Merhaba oyuncu tavsiye vardı. Bugün size Minecraft Survival Games'in ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün sizinle Only Resort hepiniz ve iyi seyirler, iyi oyunlar. İnşallah güzel bir oyun çıkar arkadaşlar yanımızda. Ne bunun adı lan? Ferule. Ferule var. Hoş geldin Ferule. Yok lan oğlum, ben biriyle oynuyorum sanıyorum. Kafam karıştı ya. Durun arkadaşlar, özür dilerim bu arada. Hemen devam edelim. Başlayalım. İnşallah güzel oyun olur. Gerizekalı. Salak. Yapmana ne gerek var gerizekalı? Akılsız. Bunu yapan gerizekalıdır abi. Oha, onda da canım gitti abi. Yani. Ama benim teknem var lan. Niye kullanmıyorum? Evet. Koymadım ki. Nerede lan teknem gitti? On tekne? Lag mı oldu beyler? Ana. Oğlum tekne gitti lan. Galiba şu an bir lag. Bir şey. Anlamadığım bir sorun oldu galiba. Anlayamadığım bir sorun oldu. Biz videoda gezelim böyle arkadaşlar. Su. Şuraya gidelim. Evet, şurada güzel eşyalar olabilir. Birden Golden Apple çıktı ilk yerde. Zırh falan çıktı. Gemi ama şey de çıktı. Pot da çıktı da ben modu koydum ama gitti. Bir yerlere mi uçtu, ne yaptı? Lag mı oldu, ne oldu ki? Anlamadım ama boşver hadi. Biz devam edelim arkadaşlar. Bu videoyu yarın, yani şu an hangi gün? Neydi bunlar gün? Pazartesi. Pazartesi ise size salı 3.30 gibi gelebilir. 4, 3.30 gibi gelebilir. Yani fark etmez ama 3.30 4 gibi kesinlikle gelecektir. Yani onlardan uzamaz. Onlardan fazla gelmez. Şöyle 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 şöyle. Onu buraya koy. Şunu giyebiliyoruz değil mi? Evet. Giyebiliyoruz. Sonra onu giyelim. Yiyelim. Onu da. Dur. Texture pack niye yok? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Texture pack 1.9'a geçti. Onu galiba şans blokları savaşında söyledim. Bilmiyorum. Şans blokları savaşı çektim bu arada. Onu da Bugünden sonra bu görebilirsiniz kesinlikle. Yani ben çabucak çekiyorum. Bir günde bir tane video atıyorum ben kanala. Kanal öyle gelişsin. Yani özür dilerim yani çok gelmiyor video. Ama ne yapalım? Getirmeye çalışıyoruz. Yani bizden kalana kadar. 8 aboneyiz. Ona da size teşekkür ederiz. Kanalımızda çok video yok ama güzel abone var. 8 video. 8 videomuz. Kaç videomuz var? Bilmiyorum ama 8 abonemiz var. İyi yani. Kaç videomuz var ki bir arada bakarım ben ya. Bunda sıkıntı yok. Kanala çok bakmıyorum ben ya nedense. Bu aralar aksadı biraz. Arda Karagöz'e bazen bakıyor. 58 abonemiz var Arda Karagöz'de. O kanalı bıraktım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Elim gıdıklandı lan. Ben de o yüzden biraz yedim. Ama biraz kere açtım bu çıktı lan. Vay anasını. Ne şansım varmış. Vay. Oğlum biz tavuğu yedik mi? Ha tabii yedik oğlum, evet ya yedik ya. Akıl gittik arkadaşlar. Yaşlanıyoruz artık. <laughs> Daha yaşlanacağımız çok gün var oğlum. Güzel sürdü. Güzel video oldu bu ya. Bayağı uzun sürdü bu video. Önceki videolar çok kısa sürüyor. Ölüyorduk. Bu video uzun sürdü biraz. Kaç? 5 kişi var ama Twitch yayınına girdik. Girdik mi lan şu an? Ana hayır girmemiş. Hesap aktırmadım ya. O da doğru. Ama aktırınca belki Ege'nin hesabım var ama arkadaşlar onu da söyleyeyim. Şurada evet chest var. Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Hop şöyle alayım. Tamam arkadaşlar, oltayı şuraya koyayım. Texture pack kullanmaya başlayayım mı ki? Şu an. Şu an yani kullanmıyorum da bu videoda o zaman texture pack'siz olsun. Öbür videolarda kullanırım ama. Ve çok güzel şeyler çıktı beyler. Hop. Bunu su demiri şuraya alayım. Şu kaskı şöyle atayım. Güzel şeyler çıktı. Diamond bir tane daha çıksın be. 5 dakika. Bir 10 dakikadan az olsun ya. Ben çok fazlasını olmasını istemiyorum. Gelecek kalın. Ya abi sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.